GTA 6 ertelenmeyecek ama işte burası çok önemli. Şimdilik ertelenmeyecek. Kafanıza dönen soruyu hayal edebiliyorum. Şimdilik derken ne demek istedim? Geçtiğimiz gün Take-Two'nun bir kazanç çağrısı vardı. Bu kazanç çağrısında hissedarlara ve yatırımcılara bir rapor hazırlanmıştı. Hedefleri ve gelecek planlar, gelir modellemesi açıklanıyor bu kazanç çağrılarında. Bu gelecek planlar arasında geliştirilen oyunların da planlandıkları çıkış tarihi yazıyor. GTA 6 için de çıkış tarihi yine önceki kazanç çağrısındaki gibi sonbahar 2025 denildi. Ancak Strauss Zelnick bazı konularda açıklama yaptı ve bu açıklamalar birazcık derine inmesi gereken açıklamalar, biraz yoruma dayalı açıklamalardı. Yani ertelenebileceğini söyledi Strauss Zelnick. Tam olarak ne söylediğini ilerleyen kısımlarda söyleyeceğim ama ertelenme ihtimalinin hala olduğunu söyledi. Ama bunu nedense kimse konuşmuyor, kimse bunu dile getirmiyor. Sadece ertelenmeyecek diyorlar. Gerçeğini söylemek gerekirse ertelenmeyecek ama şimdilik. Yani herkesin kafasını karıştıran cümleler olması gerekiyor bu Strauss Zelnick'in açıklamaları. Benim kafamı karıştırdı. Siz de videonun sonunda yorumlarda buluşalım. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda diye tekrar zaten videonun sonunda sizlere soracağım. Şimdi o cümlelere bakacağız, o cümleleri yorumlayacağız. Ama ondan önce hani GTA 6'nın çıkmasına biraz daha var gibi hissediyorum. En azından bir yıl, 1,5 yıl kadar var gibi hissediyorum. O zamana kadar da böyle oyunlar oynamak isteyeceğiz. FPS oyunları oynamak isteyeceğiz. Hikayeli oyunlar oynamak isteyeceğiz. Hack and slash oyunlar oynamak isteyeceğiz. Ucuza oyun almak isteyeceğiz ve ucuz oyun oynamak isteyeceğiz. Bu konuda da destekçimiz ve sponsorumuz FenixOyun bizim yanımızda olacak. FenixOyun'da ilk siparişe özel %25 indirim kuponu sizi bekliyor. Ömer 25 indirim kuponu ile dilediğiniz oyunu %25 indirimle satın alabileceksiniz. FenixOyun paylaşımlı hesap sistemi sayesinde uygun fiyata orijinal oyun oynama imkanı sunan bir platform. Steam ve Epic Games gibi PC oyunları, aynı zamanda PlayStation 5 ve PlayStation 4 oyunları da bu sistem içinde geçerli. Oyun hesapları birden fazla kişiye teslim ediliyor fakat çevrim dışı modunda oyundan atma, save problemleri ve bunun gibi hiçbir sorun yaşamadan sorunsuzca oyunun hikaye kariyer modunu ömür boyu oynayabiliyorsunuz. Hikaye kariyer oyunları için yüksek fiyatlar nedeniyle korsana yönelmektense bu şekilde sudan ucuz fiyatlara orijinal oyun oynamaya olanak tanıyan FenixOyun'a bence bir göz atabilirsiniz. Link açıklama kısmında. Fark ettiyseniz 2025 yılının ilk çeyreğine gelmek üzereyiz ve hala net çıkış tarihi belli değil. Sonbahar diyorlar sadece. Bu kazanç çağrısında net bir çıkış tarihi beklememiz gerekebilirdi. İşte bu da Strauss Zelnick'e soruluyor. 2025 yılının içindeyiz ve neden tam çıkış tarihi yok? Zelnick, oldukça dar bir zaman dilimi açıkladık. Dolayısıyla şu anki görüşümüz bu yönde. Bu bizim için iyi, diyor. Yani kendilerini de riske atmak istemiyor ve bu yüzden 3 aylık bir zaman dilimi sunuyor bizlere. Ve zamanı gelince Rockstar çok daha fazla şey söyleyecek dedi Strauss. Bu da bence fragmana bir göndermeydi. Yani ikinci fragmanın zamanı henüz gelmedi, hala vakit var diyor. Bu vakit ne zaman artık bilemiyorum, benim de kafamı karıştırdılar.
İşte bu noktada çok önemli bir şey söyledi Strauss. GTA 6'nın tıpkı GTA 5 ve Red Dead Redemption 2'de olduğu gibi ertelenmesi gerekebileceğini açıkladı. Buradaki kötü haber, aslında kötü denilir mi bilmiyorum, yani vurgu yaptığı bir cümle de şu. Bu işimizde her zaman bir olasılıktır diyor. Yani GTA 6'nın ertelenme ihtimali var ancak bu zaten bir olasılık. Ne olacağını bilemeyiz. Bizim işlerde bu hep vardı ve bu çok normal bir şey demek istiyor. Sonra biraz rahatlatmaya çalışıyor, biraz daha yatıştırmaya çalışıyor ve şöyle diyor. Ancak yaklaşan oyunlar için dar bir zaman verdik. Sonuçta Şubat ayındayız ve takvim yılı sonuna kadar olan yayın programını ana hatlarıyla belirttik diyor. Burada hem genel hem de GTA 6 için konuşuyor. Daha yılın başındayız ve bazı şeyleri söylemek için erken diyor. Fakat çoğu oyun firması GTA 6'nın çıkış tarihini bekliyor. O yüzden oyunlarını çıkartamıyorlar. Net tarih veremiyorlar maalesef. Zelnick bir kez daha o gün röportaj yapıyor ve IGN'e konuşuyor. Konuyu biraz daha detaylandırıyor. Şirketin sonbahar 2025 çıkış tarihi hakkında gerçekten iyi hissettiğini söylemek istiyor. Ama şunu söylemeden de edemiyor. Diyor ki, bakın her zaman ertelenme riski vardır. Ve bence kesin dille sözler söylediğiniz anda sizi uğursuzluk getiren şeyler olabilir. Rockstar'ın mükemmelliği aradığını biliyoruz. Başarı gerçekleşmeden asla iddiada bulunmam diyor. Galiba kendisi nazara da inanıyor çünkü buradaki açıklama Rockstar Games'e GTA 6'ya bir nazar değebileceği yönünde. Galiba biraz Allah korkusu var mı Strauss Zelnick'in? O yüzden söylemlerinde çok dikkatli konuşuyor ve fark ettiyseniz bir şeyi itinayla sürekli altını çizerek, sürekli belirterek devam ediyor konuşmalarına. Konuşma bitiyor mesela, sonra tekrar aklına takılan o soruyu, bizlerin aklına takılan o soruyu tekrar tekrar söylemek gereği duyuyor. Neden böyle onu da bilmiyorum. Bu da benim aslında kafamı karıştıran diğer bir unsurlardan biriydi röportaj konusunda. Hem ertelenebilir diyor hem de sonbaharda gelecek diyor, eminiz diyor. Yani biraz beynim yandı şu anda desem yalan olmaz galiba. Bakalım ilerleyen kısımlar bize neler gösterecek, gelecekte neler olacak. Artık bunu Mayıs ayından sonra göreceğimize inanıyorum ben. Tabii biz bu zamanlarda ne yapacağız? Bol bol oyun oynayacağız. Bol bol oyunlara dalacağız. Şu sıralar FPS oyunlarını ben daha çok tercih ediyorum. İşte Delta Force, Black Ops 6 tarzındaki oyunları daha çok tercih ediyorum. Aslında Battlefield 6'da gelecekken, artık onun da fragmanını görmüşken insanlar biraz da FPS oyunlarını özlemiş, devam etmesi gerektiği gibi hissediyorlar. Ben de öyle hissediyorum. Ancak FPS oyunlarının en büyük sıkıntısı da FPS dropların olması, lagların olması, bug'ların olması. Ama bu konuda bu FPS dropları, bu lagları giderecek bir sponsorumuz daha var. LagoFast bizim yanımızda olacak. LagoFast birçok oyunda gecikme sorunlarını ve FPS droplarını gideren bir VPN uygulaması. LagoFast'i web sitesi üzerinden indirip kaydolduktan sonra ana ekranda istediğiniz oyunu seçip boostluyorsunuz. Boostladıktan sonra oyunda artan FPS ve azalan ping artışını rahatlıkla görebileceksiniz. Ayrıca fazla sunucusu olduğundan size en yakın sunucuyu seçip oyunu daha akışkan hale de getirebilirsiniz. Böylelikle ping ve lag gibi sorunları da ortadan kaldırmış olacaksınız. LagoFast sizin için grafik ayarlarını da sisteminize göre yapıyor ve bunu tek tuşla yapıyorsunuz. Sizin için en iyi oyun deneyimini tabanına hazırlıyor. Bir VPN uygulaması olduğundan Discord'da da rahatlıkla erişebilirsiniz. Şimdi Omer30 koduyla %30 indirim sizlere tanımladım. Bence kaçırmayın. Link açıklama bölümünde.
Strauss Zelnick tüm bunların üzerine erteleme noktasını bir kez daha değiniyor röportajında. Bir gecikme olup olmayacağı en hafif tabirle belirsizliğini koruyor ancak ben burada iyimser kalmayı seçiyorum ve bu yılın sonlarında GTA 6'yı elimize alacağımızı umuyorum. Buradaki demek istediği şey aslında şu. İyi düşünelim, iyi olsun diyor ama ertelenip ertelenmeyeceğini de bilemiyorum diyor. İşte videonun başlığının gta 6 ertelenmeyecek ama şimdilik olmasının sebebi bu. Sizin düşünceniz ne? Sizce gta 6 ertelenecek mi? Benim fikrim, katılır mısınız bilmem ama kesinlikle ertelenecek gibi hissediyorum. CEO'nun yaptığı kaçamak açıklamalarda bunu gösteriyor. Diyeceksiniz ki adam ihtimal olarak söylüyor. Normal değil mi? Diyeceksiniz. Evet normal ancak bu kadar üzerinde durması, bizi tenzih etmesi normal değil. Çok değindi röportajda çünkü oyuncuları ikna etmeye çalışır gibi bir betimlemesi vardı. Sanki oyuncuları buna hazırlıyor gibi de bir ifadesi vardı. Bakalım neler olacak. Benim merak ettiğim diğer bir nokta PC çıkış tarihi. Bunun hakkında hiç resmi açıklama yok. Bilmiyorum, ben de kaçırmış olabilirim veya unutmuş olabilirim ama PC portu hakkında hiç konuşmadılar galiba. Ne zaman çıkacak, arada ne kadar zaman farkı olacak, şu an ne durumda, hatta PC'ye çıkacak mı onu bile bilmiyoruz. Elbette PC'ye gelecek ama o konuda çok suskunlar ve bu beni biraz kızdırıyor. Biliyorum PC portu yapmak konsol portlarına göre çok çok daha zor ama asıl kitle yoğunluğu PC'de bence. Daha yüksek FPS ve daha yüksek görüntü grafik kalitesi sunacak PC. PlayStation ve Xbox'ta oynayanlar da PC'de bir kez daha oynayacaklar belki de. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.